Nazlıcığım asma suratını. Burası senin evin. Hem de her zamankinden daha çok senin evin.
Zaten hep öyle gördüm anneciğim.
Hadi gel salona geçelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk babacığım.
Sen burada mıydın?
Şirkette bunaldım da şunlara evde göz atayım dedim.
Nermin Hanım Nazlı'mızı bizden ayıracaktı. Gel burada kal falan dedi ama Nazlı bizi tercih etti.
Böyle konularda tercih olmaz Adalet. Evet, biz Nazlı'nın ailesiyiz ama Nermin Hanım da annesi. Böyle konuşmamak lazım.
Annesi annesi ama boşanın deyip duruyor. Nasıl anneyse bir türlü anlamadım.
Beni düşündüğü için öyle diyor Adalet anneciğim. Aslında haklı. Yani evet ben evliliğimi kurtarmak istiyorum ama Ali boşanacağım dedikten sonra ne yapabilirim ki? Bu işler tek taraflı olmuyor.
Maalesef kızım. Ben inanıyorum ki annen de çok üzülüyordur.
Evet. Oradan öyle ayrılırken ben de kötü oldum aslında. Keşke işler bu noktaya gelmeseydi. Ben annemle küs kalmaya hiç alışkın değilim.
Yavrucuğum ne küslüğü, küslük falan yok aranızda. Küçücük bir tartışma o kadar. Her anne kız arasında olur böyle şeyler. Sen üzme kendini.
Hı hı. Ben sıcak bir şeyler yapayım.
Yok yok kızım. Asuman yapar. Asuman?
Hı.
Ne bakıyorsun öyle yüzüme boş boş? <laughs> Yine ismi lazım değil birini gördün, aklın uçtu gitti değil mi?
Ya ne alakası var anne, dalmışım ben.
Hadi kalk bize sıcak bir şeyler yap. Nane falan hadi.
Ay yok anneciğim ben yaparım. Aşk olsun anne, ben misafir miyim?
Hayır kızım ondan değil de hani hamilesin diye söyledim. <laughs> İyi hadi yorma kendini ama.
Tamam yorma.